Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Adverbs of Manner konusunu işlemiştik. Orada da nelerden bahsettik? Hal zarflarını, sıfat ve zarfların da karşılaştırılmasını cümle içinde görmüştük. Bugün de bu anlattığımız konuyla ilgili pekiştirmek için etkinlik yapacağız. Ve ne diyor bakın burada? Boşlukları doldurmamız gerekiyor ve bunları da parantez içindekilere göre sıfat veya zarflardan uygun olanını kullanmamız gerekiyor. Hemen birinci cümlemizle başlayacak olursak bakın ne diyor? She is a girl şeklinde yazıyor. Ve parantez içinde de hangileri var? Beautiful ve beautifully şeklinde görüyoruz. Benim burada cümlenin anlamından da cümlenin gördüğümüz şekilden de nasıl yardım edeceği üzere nasıl ben bunu yapacağım? Yani o güzel bir kız demem lazım. Nasıl kız? Güzel kız. Gördüğünüz gibi buradaki ismi niteliyor. O yüzden benim buraya tabii ki de beautiful yazmam gerekiyor bakın. Nasıl kız? Güzel kız. Eğer zarf olmuş olsaydı ne oluyordu? Genellikle nesneden sonra geliyordu ve cümlemizin en sonunda oluyordu. Zarftan arkasından bir tekrardan nesne getirmiyorduk. Ardından ikinciye bakacak olursak ne diyor bakın? She is dancing. Ne diyor? Dans ediyor. Nasıl? Güzelce, güzel bir şekilde demem gerekiyor. Burada da benim beautifully zarfını kullanmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkasından bir isim gelmiyor. İsmi nitelendirmiyor. Cümlemizin sonunda yer alıyor. Eğer tabi nesnemiz varsa ne olacak? Nesneden de sonra yazmamız gerekiyor. Eğer yoksa fiilimizden sonra. Üçüncü örneğimizde ise she is giving her the money. Ne diyor bakın? O ona parasını veriyor diyor ama nasıl veriyor? Reluctant ya da reluctantly, yani isteksizce. İsteksiz. Burada da benim tabii ki de zarf olanı kullanmam lazım. Yani reluctantly şeklini kullanmam gerekiyor. İsteksizce, isteksiz bir şekilde Veriyor. 4'te ise they left the room secret ya da secretly. Yani ne diyor? Onlar odadan gizli ya da gizlice, gizli bir şekilde ayrıldılar. Tabii ki de ismi nitelemiyor bakın. Birinci örneğimizdeki gibi, girl gibi aynı özelliği göremiyoruz. O yüzden de secretly yazmamız gerekiyor. Peki 5'te ben ne yapacağım? Bakın, Mr. Black is a man. Kind ya da kindly şeklinde görüyoruz. O halde nasıl adam kibar demem için, nazik bir adam demem için benim burada sıfat kullanmam gerekecek. Yani kind'ı kullanacağım tabii ki de. A kind man. Gördüğünüz gibi burada adamı niteliyor. İsmin önüne geliyor böylece. Fakat 6'da ise yine aynı nazik, kibarla bu cümlemizi yapacağız. Bakın. He behaves kind ya da kindly. Yani o nasıl davranır? Kibarca, nazikçe, kibar bir şekilde. Ve bu yüzden de buraya kindly yazarak zarf kullanmam gerekiyor. Aradaki farkı böylelikle 5 ve 6'da daha iyi görmüş oluyoruz. Peki 7'de ise I know Dr. Watson very good ya da well. Bildiğimiz üzere neydi? Good sıfat. Biz good sıfatını zarf yapmak istediğimizde well olarak değişiyordu. Burada ne diyor? Biliyorum diyor. Watson diyor çok iyi olduğunu. O halde tabii ki de zarf getirmem gerekiyor buraya. Yani well kullanmam gerekiyor. 8'de ise bakın, my grandfather was a man. Generous ya da generously. Nasıl bir adam? Gördüğünüz gibi burada bizim ne yapmamız gerekiyor? Niteleme. İsmi niteleyecek. O halde generous şeklinde yazmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi ismin önüne geliyor. Cömert.
Adam diyoruz. 9'da ise he paid us, yine generous, generously ne yaptı? O bize cömertçe ödedi şeklinde dönüyor. Burada bakın bir ismi nitelendirmiyor. Cümlemizin sonunda biz bir isim göremiyoruz. Bu yüzden de zarf kullanmam gerekecek. Hemen şöyle yazalım. Generously şeklinde bakın arkadaşlar zarf yapıyorum. 10. örneğimizde ise he went home. Straight, straightly, düz, dümdüz, dosdoğruca. O eve nasıl gitti? Dümdüz, dosdoğruca gitti. Bakın burada neyi niteliyor? Evi niteleyecek. Tabii ki o yüzden de straight olarak bunun sıfatını kullanmam gerekecek. 11'de ise the train went fast ya da fastly. Tren ne yaptı? Hızlı ya da hızlıca. Hızlı bir şekilde ayrıldı. Tabii ki de burada zarf kullanıyorum hemen. Fastly şeklinde yazmam gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Ayrımını yapabiliyoruz. Hemen şöyle değiştirelim. Zarf kullandığımızda cümlenin sonunda zarfla bitiyor gördüğünüz gibi. Arkadan bir isim, bir nesne getirmiyoruz. Ama sıfat yapmak istediğimizde bir ismi nitelendireceği için doğal olarak sıfatı seçiyoruz. 12'den hemen devam edelim bakın. Ne diyor 12'de? Şöyle, evet şöyle indirebiliriz. He treated us very cool ya da coolly. Neymiş bakın, o çok nasıl davrandı? Sakin ya da sakince. Hangisini getirmem gerekecek? Tabii ki de zarf olanı seçmem gerekecek. Coolly. Arkadan bir isim yok. Nitelendirmesi gereken bir şey yok. Bu şekilde bitiriyoruz. 13'te ise John swims good ya da well. Ne diyor bakın? John nasıl yüzer? İyi, iyice, iyi bir şekilde. Ve burada da tabii ki zarfı kullanıp well olarak yazmam gerekecek. 14'te ise he is a swimmer. Ne diyor bakın? O yüzücü. Ama nasıl bir yüzücü? İşte ben burada nitelendiriyorum. İsmi niteliyor bakın sıfatla doğal olarak. O halde hemen good seçiyorum. He is a good swimmer. O iyi bir yüzücü.
Gördüğünüz gibi böylelikle öne yazıyoruz. 15'te ise Paul was very at the exam, successful ya da successfully. Burada ne diyeceğiz? Paul sınavda nasıldı? Başarılıydı. Başarılı bir şekilde. O halde zaten burada sınavı bakın niteliyor. Sınavı nitelendiriyorsa da ne olacak tabii ki de successful yazmamız gerekecek. 16'da ise bakın Patrick slammed the door. Ne yapmış bakın? Patrick kapıyı şiddetli bir şekilde vurdu, çarptı şeklinde söyleyeceğiz. Şiddetli, şiddetlice, şiddetli bir şekilde. Bir şeyi nitelendirmiyor. Arkadan isim gelmiyor. O yüzden de hemen zarfı seçiyorum. Violently şeklinde yapabiliyorum. 17'de ise ne yapacağım bakın. John is very at this matter. Yani serious ya da seriously. Nasılmış bakın, John ciddi, bu durumda ciddi ya da ciddi bir şekilde. Sıfat mı, zarf mı? Tabii ki de bakın burada neyi niteliyor bize? Neyi görüyoruz biz? At this matter. Hemen buna dikkat etmemiz gerekiyor. O halde serious'ı seçiyoruz. 18. örneğimizde ise Paul took the exam successfully ya da successful. Burada da Paul sınavdan ne almış? Başarılı bir not, yani başarılıymış sınavda. O halde gördüğünüz gibi bir ismi nitelemiyor. Arkadan da hiçbir cümlemizin yani devamında gelen bir şey yok. Görmüyoruz. Bu yüzden de ne yapacağız? Tabii ki de hemen zarfı seçeceğiz. O da successfully şeklinde yazıyoruz. Bakın ne demiştik? Eğer bizim fiilimiz varsa fiilden sonra zarfı yazıyoruz. Fakat fiilden sonra da benim nesnem varsa bu sefer nesneden sonra zarfı yazıyoruz. Aynı bu kuralı uygulamış oluyoruz. 19'da ise Tom is a student. Nasıl öğrenci diyeceğim? İsteksiz mi yoksa isteksiz bir şekilde mi demem gerekiyor? Tabii ki de isteksiz bir öğrenci demem lazım. Yani benim burada sıfat yapmam gerekiyor. O da bakın reluctant şeklinde Yazıyorum. Gördüğünüz gibi student'ı niteliyor. 20'de ise this bag is very heavy, heavily. Yani bu çanta nasıl, oldukça, hangisini seçmem gerekiyor? Nitelendirme yapıyor mu burada, görebiliyor musunuz? Oldukça ağır mı? Ağırca, ağırca bir şekilde mi? Tabii ki de zarf olanı seçmem gerekiyor. O da heavily olarak yazıyorum. 21'de ise it was attack sudden, suddenly. Neydi? Ani, ani bir şekilde, aniden. O yani nasıl, bakın attack. Aniden saldırdı. Ani bir şekilde saldırdı. Burada bunu niteleyeceği için ne olacak? Hemen sıfat yazmam gerekecek. O da tabii ki de sudden'ı burada kullanmam gerekiyor. Yine aynı şekilde bakın sudden, suddenly olarak ne yapıyor? Bir daha bize veriyor. O da a car appeared, araba aniden, ani bir şekilde göründü. Tabii ki de bir ismi nitelemiyor. Bu yüzden de ne olacak? Hemen zarfı seçmemiz gerekiyor. Suddenly olarak seçiyoruz. Bakın arkadan nesne yok, fiilimiz var. Nesnemiz yoksa da ne oluyor? Fiilden sonra biz bunu yazıyoruz. 23. örneğimize de bakalım. Şöyle hemen düzeltelim. Hemen onu da yapalım. You do the same mistake again. Ne diyor bakın? Intentional, intentionally. Ben burada ne demem gerekiyor? Hata yapmış bakın. Kasıtlı olarak, kasıtlı bir şekilde olarak sıfat ve zarf versiyonu bulunuyor. O halde ne getirmem gerekiyor burada? Sen tekrardan nasıl yaptın? Kasıtlı bir yanlış yaptın. Tabii ki de intentional getirmem gerekiyor. Şöyle düzeltelim. Hemen. Evet, ne dedik? Intentional yapmam gerekiyor. Hatta burada ne yaptı bakın. Do fiili burada ama you do intentional the same mistake again olarak da bakın yazabiliriz. Ve son olarak da burada ne görüyoruz? A lively child answered the phone. Ne diyor bakın? Sevimli çocuk ne yapmış telefona? Tatlı tatlı bir şekilde, tatlıca cevap verdi. Benim burada ne yapmam gerekiyor hemen? Zarfı seçmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu tarz ayrımı yapabiliyoruz. Eğer bizim fiilimiz, nesnemiz varsa arkasından zarfı getiriyoruz. Zarf olduğunda zaten cümlemizin devamında genellikle bir şey görünmüyor. Arkadan tekrar bir isim, bir nesne geçmiyor. Fakat sıfat olduğunda bir şeyi nitelemesi gerekiyor. Yani cümlemin sonunda muhakkak bir isim görmem gerekiyor ki onu nitelesin. Bu şekilde yapabiliyoruz. Hemen yine bununla ilgili şuradan örneklerimize bakabiliriz birkaç tane daha. Ne diyor bakın yine aynı örnekteki gösterildiği gibi aşağıdaki cümleleri bir adverb yani zarf kullanarak cevaplayınız diyor. Örnekte ise Helen is a bad driver. Ne diyor burada? Helen kötü bir sürücü. Cevapta da yes, she drives badly. Yani ne yapmış oluyor burada? Kötü bir şekilde sürer demiş oluyoruz. Burada da buna benzer biz ne yapabiliriz? Tekrardan bu şekilde de kurabiliriz. Aynı şekilde hemen başlayalım. Luke is a good teacher. Ne diyor bakın? Luke iyi bir öğretmen. Ben bunu nasıl diyeceğim? Burada ne yapmış oldu bakın? Sıfat kullandı. Ben bunu mesela zarf yapmak istesem Luke is a teacher well şeklinde yapabilirim. Yani Luke öğretmen nasıl iyice bir öğretmen şeklinde bu cümlemi zarfa dönüştürebilirim. Aynı şekilde 2'de de Beatrice is a good dancer. Yani Beatrice ne diyor? İyi bir dansçı. Ben de bunu zarfa nasıl dönüştürebilirim? Tabii ki de Beatrice is a dancer. Yine well şeklinde ben bu cümlemi zarf yapabilirim. Yani zarfa dönüştürdüğümde well olarak dönüştüğünü görüyoruz. Mark is a hard worker. Ne diyor? Çalışkan işçi. Ben burada ne diyeceğim? Çalışkanca demem için, zarfa dönüştürmem için ne yapmam gerekiyor? Mark is a worker demiştik. Peki ben bunu zarf yapmak istesem nasıl yapacağım? Hard'ı hardly olarak zarf cümle oluşturabileceğim. Ardından da Roger is an aggressive speaker. Yani nasıl bir konuşmacıymış? Sinirli, tam tersi, iyi huy göstermeyen. O halde şöyle hemen yazalım. Roger is an speaker, yani konuşmacı demiş olsak ben bunu zarf olarak yazmak istesem nasıl yazacağım? Aggressively şeklinde yazmam gerekecek. Yani tabi arada şöyle bir farklılık gösteriyor ama yani buradakileri, sıfatları cümlemde zarf oluşturursam nasıl yapabilirim? Dora is a careful driver. Yani nasıl sürücü? Dikkatlice sürücü demem için, yani dikkatli bir şekilde sürer demem için Dora is drives carefully şeklinde yapabilirim arkadaşlar. Böylelikle birkaçını da tekrardan hatırlamış olduk. Nasıl sıfatın, yani zarf olarak kullandığımızda nasıl değiştiğini. Ve böylelikle bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki ders görüşmek üzere. İyi günler.